Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size P K X D'ye yeni gelen dünyaya nasıl gidilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bir abone bir like atarsanız sevinirim. O zaman hemen başlayalım. Ama ilk önce hesabınızın kaydedilmiş olması lazım. Bakın burada ee, şey var. Burada zaten e, kaydetme yeri vardır. Bende şu an olmadığı için görünmüyor ama normalde siz hesabını kaydetme, hesabınızı kaydetmeseydiniz orada görünürdü. İlk önce hesabınızı kaydetmeniz lazım. Hesabınızı kaydettiyseniz e, bir dakika. İlk önce uygulamayı silmemiz lazım. Evet, şimdi uygulamayı sileceğiz. Hesabınızın o yüzden kaydedilmiş olması lazım. Şimdi kaldır diyorum. Evet. Şimdi tekrar yüklüyoruz. İnşallah hemen yüklenir ya. Hemen yüklenmezse ben bir durdurayım, hemen geleceğim. Evet, şimdi yüklendi. Hemen giriyoruz. <clears throat> Bekleyelim. Giremedik. Hmm, neden olmadı? Neden olmadı? Ama ya. Yapamadık. Üf. Olmadı ya. Bir dakika. Şimdi buradan bir çıkalım, öyle deneyeceğim. <clears throat> Çıkış yap. Yeni oyuncu diyeceğim, bakalım. Evet, kabul et ve devam et diyorum. İnşallah olur.
Olsun lütfen. Lütfen. Oldu. Evet oldu. Bakın. Burada tavuk vardı. Tabii buraya bir kedi geldi. Sonra bundan korkup çalının oraya gitti. Evet. Ben de sizinle birlikte ilk defa deniyorum. Merhaba P K X D'ye hoş geldiniz diyor admin. Burada istediğin kişi olabilirsin. Benim adım admin. Benimle gel. Ee, bakalım benimle gel dedi, yanına gidelim. Kardeşim Nimda'nın P K X D için biletleri var. O hemen yanında. Bakalım. Biletleri almak için onunla konuş. Nimda buradaymış. Sizin de burada bizimle olmanız harika. İşte P K X D'nin ana adası bilet... Okuyamadım. Keşfetmekten çekinme. Gitmek istediğinde tek yapman gereken dışarıdaki Sky'ı bulmak. Evet, Nimda bunu diyordu. Ha, burada Jenny var. Okuyalım. Selam, selam. Ben Jenny. P K X D'ye hoş geldin. Gel beraber coşalım. Kıyafetine bayıldım. Burada stilini seçersin ve kendi tarzına parıldarsın. Ah ve al bu hediyeyi. Onun sonra onu kullanabilir ve or- ortalıkta fiyaka yapabilir, fiyaka yapabilirsin. Bakalım. Bu ne? Bir şey verdi ama sonra bakarız. Şu anda bakamıyoruz. <clears throat> Burada kıyafet, burada fotoğraf yeri var. Acaba buraya ne fotoğraf konulmalı? Burada kıyafetler var. Buradan kitap mı alınıyor? Evet. Burada da kıyafetler var. Ee, burada da X D Ömer var. Memnuniyetle ben X D Ömer ve buradaki özel ev sahibiniz olacağım. Aradan ayrı, adadan ayrıldığında P K X'te sakin olacaksın. Çok farklı bir ev inşa edebileceğinin garantisini veriyorum. Lütfen bu mobilya parçasını hediye olarak kabul edin. Yeni eviniz için üst düzey bir eşya. Sandalye verdi. Ha, burada piyano var. Burada şarkı var. Hmm.
Burası var. Burası spor yeri herhalde. Şurada futbol yeri var. Orada Update Girl var. Burada basketbol var. Update Girl'ün yanına gidelim. Evet. Selam, ben Update Girl. Bu azim ama. Buraya kadar gelmekle harika bir iş çıkardın. Burada mesela adrenalin, dünyayı keşfetmek için bir sürü harika yol var. Hadi al bir tane git orayı dağıt. Bakalım ne verecek. Aa, kaykay verdi. Kaykay verdi. Şu yeşil şeyin dışına çıkılabiliyor mu acaba? Ben de çıkılmıyor. Bakalım şuradan. Aa, aa çıktı. Aa, bakalım buralara. Acaba bu bug mı? Şöyle bakalım kaykayla. Evet. Buradan gidemiyoruz. Buradan gidelim. Şöyle. Acaba bug mı yaptık? Burada bir yer var. Aa, tavuk var. Ee, burada tavuk vardı şu ağacın yanında sanırım. Evet, burada tavuk var. Bakın. Siz daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hadi biz hemen kaykayla gidelim. Kaykayımız da çok yavaş ya. Daha hızlı bir kaykay vermedi mi? Update girl. Update, update, update. Sky'la şimdi konuşmayalım. Sky bizi sanırım şura, şurası neresi ya? Orası dünya mı? Neyse. Sonra zaten gideceğiz, bakacağız oraya. En son video bittikten sonra. Perfecto. Ne yapıyor bu? Normal, normal bir oyuncu gibi davranmıyor.
Neyse. Burada bitki var daha. Bu bizi mi takip ediyor ya? Allah Allah. Neyse. Bak, aa, kedi o kaçan ki, aa, seviye kırk beş renkli çipi birleştirin. Seviye kırk mı? yirminci seviyeye gelinmiyor muydu sadece? Girilmiyor. Neyse. Çip bulacakmışız beş tane. Aşağıya düştüm. Ee, nereden bulacağız ki biz çip? Aa, burada da bir yer varmış. Biz çipi nereden bulalım? Ee, neyse bununla gitmeyeceğim. Ay düşecektik. Aa, üst kata ay çıkamadık. Üst kat var sanırım oradan çıkınca. Oraya bakalım. Çok detaylı incelemeyeceğim. Siz daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz kendiniz. Evet, girdik. Buranın kapısı yok mu? Kapısız mı burası ya? Biz buraya nasıl gireceğiz? Aa, aa, girdim. Bakın, burası parti yeri mi? Oyun yeri mi? Kapı da yok ya. Bir dakika. Burada bir kapı vardır bence. Ben bir arayayım tarayayım. Gerçekten yok mu? Kapısız. Aa, şu, evet kapı buradaymış. Bak, aa, bu ne? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Neyse. Bunu da ilk defa görüyorum. Bakın. Şöyle bakalım. Şurada. Aa, bu kreatör paketi. Çok güzel. Bakın. Çok garip. Neyse, buraya siz kendiniz bakarsınız. Ben videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, son olarak bir Sky'ın yanına gidelim.
Çipleri de bulamadım. Bu Perfecto iyi de nasıl almış ki bu kıyafetleri? Şu alt ve saç, yüz falan onları alamaz ki birinci seviyeyken. Neyse. E, Sky'la konuşalım. Sizinle birlikte olmak ne güzel. Ben Sky. P K X D dünyasını keşfetmeye hazır olduğunu görüyorum. Şimdi tek yapman gereken uçağa binmek. Orada eğlenin ve bolca arkadaş edinin. O zaman gidiyorum. Sanırım şuraya gideceğiz. Bakın şuraya. Şuraya. O zaman gidelim. Evet. Gidiyoruz. O admin jetiyle bizi Sky götürüyor. Sanırım gidiyoruz. Normal dünyaya mı gideceğiz? Başka bir yere mi gideceğiz? Evet, normal dünyaya geldik. Ben kendi hesabıma gireyim. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Ee, o zaman videomdan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şu anki amacım beş yüz abone olmak. Bu videoyu çekerken abonem dört yüz otuz dört. Lütfen abone olun. Amacım şu anda beş yüz, sonra sekiz yüz, sonra da bin. Yani bir K. Çekilişler yaparım mesela. Neyse, ben videoyu o kadar uzun tutmayayım. Kendinize iyi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.